Bursluluk sınavı için nasıl başvuru yaparım? Med bursluluk için önce medsınav nokta com adresine giriş yapıyoruz ve sitede belirtilen adımları tek tek izliyoruz. Öğrenci için istenilen bilgileri girdikten sonra sonraki adım için ileri butonuna basınız. Veli bilgilerini girdikten sonra ileri butonuyla devam edilmeli. Öğrencinin mevcut sınıf seviyesi seçildikten sonra sınava girilmek istenilen Med Fen Bilimleri Şubesi, sınav tarih ve sınav saati seçilmeli. Bilgilendirme ve onay yazısı seçildikten sonra bursluluk formu gönder butonuyla tamamlanmalı. Son adım, form ola ekranı görüyorsanız bursluluk sınavı bilgileriniz bizlere iletilmiştir. Seçmiş olduğunuz şubemiz tarafından kısa bir süre içerisinde sınavla ilgili bilgilendirme için sizinle iletişime geçilecektir. Şimdi MED'le burslu olma zamanı. yüzde yüz burs, yüzde yüz eğitim. medsınav nokta com.